Kıymetli kardeşlerim, iki Şubat iki bin yirmi iki tarihi itibariyle Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin, merhametinin, mağfiretinin cuşu huruşa geldiği rahmet ayları olan üç aylara girmiş bulunmaktayız. Ve dün itibariyle Regaib Kandilimizi de halkımızla birlikte, insanlarımızla birlikte, yaşlısı, genci, çocuklarımız hep beraber kutladık, idrak ettik. Tabi üç aylar Allahu Teala'nın rahmet ve merhametinin her zaman olduğu gibi cuşu huruşa geldiği, coştuğu aylardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Recep Allah'ın, Şaban benim, Ramazan da ümmetimin ayıdır buyurmaktadır. İşte bu aylara girdiği zaman Peygamberimiz şu duayı yaparmış. Allah'ım Recep'i ve Şaban'ı bana mübarek kıl ve beni Ramazan'a eriştir. Tabi biz de bu duayı yapacağız. Recep'in mübarek ve bereketli olması, Şaban'ın daha mübarek, daha bereketli olması ve en sonunda da Ramazan'a ulaşma. Niye Ramazan'a ulaşma? Çünkü Ramazan aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in doğum ayı, Kur'an-ı Kerim'in iniş sürecinin başladığı bir ay ve Kur'an-ı Kerim'in indiği geceyi barındıran, Kadir Gecesi'ni barındıran bir aydır. Evet, bu aylarda kendi kendimizi muhasebe etmeliyiz, hesaba çekmeliyiz. Kazandıklarımız bizi Rabbimizin katından nereye götürür? İnsanlık için, Allah için ve bütün dünyamız için, çevremiz için neler yaptık? Bunun muhasebesini yapma ayıdır. Kendi kendimizle yüzleşme ayıdır. Zira Efendimiz yine Peygamberimiz, hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin. Bugünkü modern tabirle otokontrol derler ya, insanın kendi kendini otokontrol altına alması, hesaba çekmesi gerekir. Bu vesileyle bu ayların diğer aylardan çok farkı yok. Bütün aylar Allah'ın ayıdır. Ama bu aylar tabii ileride bütün insanlık için bir medeniyet projesi olan, içerisinde barındırdığı o ilkeler ile, ilkeler ile, ins- insani değerler ile gerçekten bütün insanlığı, bütün insanlığı E, karanlıklardan aydınlığa çıkaracak olan Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'in iniş gecesini barındıran Ramazan ayı ve oraya doğru bir hazırlıktır. Yani Recep'i Recep yapan, Şaban'ı Şaban yapan, Ramazan'ı Ramazan yapan, Kadir'i Kadir gecesi yapan geceler ve gündüzler değildir. Orada Kur'an'ın inmesi, Kur'an o ayı ne yapıyor? Şereflendiriyor, nurlandırıyor. Ha, bu vesileyle bu aylarda biraz daha Kur'an-ı Kerim üzerinde derin derin tefekkür ederek, düşünerek, sadece okuyarak değil, okuyarak, düşünerek, tefekkür ederek ve bunu hayatımızda modelleme gayreti içerisine girerek bu ayları geçirmemiz gerekir. Bu ayları yaşamamız gerekir. Ben e, bu vesileyle e, tüm halkımız, sizlerin, siz kıymetli kardeşlerimin mübarek üç aylarını, üç aylarınızı tebrik ediyorum. Bundan sonra idrak edeceğimiz Miraç Gecesi, Berat Kandili ki Recep ayının yirmi yedinci gecesi, Şaban'ın on beşinci gecesi Berat Kandili ve ondan sonra on beş gün sonra başlayacak olan Ramazan-ı Şerif ve Ramazan'ın yirmi yedinci gecesi olan Kadir Gecesi'ni daha şimdiden tebrik ediyorum. Rabbim hayırlara, güzelliklere vesile eylesin. Ağlayan, inleyen tüm insanlığa saadet, mutluluk, huzur kapılarını açsın diye dua ediyorum. Ve hepinize saygılarımı, hürmetlerimi, sevgimi, muhabbetimi iletiyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.